Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de 3 yılı aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın, döviz ve kripto para işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Haftanın son işlem günü dolar TL paritesinden başlayalım. Dolar günü 13.72 seviyesinden başladı. Sabah saatlerinde 13.60 seviyesine kadar gerilemişti dolar TL grafiği. Beklentilerin üzerinde gelen Kasım ayı enflasyonu açıklanmasının ardından tekrar arkadaşlar 13.77-13.78 seviyesinin üzerine fiyatlandı. TÜİK Kasım ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Kasım ayında enflasyon aylık bazda %3,51 artış kaydetti. Böylece yıllık enflasyon %21,31 seviyesine ulaştı arkadaşlar. Piyasa beklentileri enflasyonun aylık %3 artış bekliyordu açıkçası. Yıllık %20,71'e yükseleceğini yönündeydi. Dediğim gibi Ekim ayında da arkadaşlar aylık %2,39 ile yıllık da %19,89 olarak gerçekleşmişti. Ekim ayında enflasyon oranı. Öbür yandan dolar kurunun artmasının bir sebebi de Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu arkadaşlar Fitch Ratings Türkiye'nin kredi notunun görünümünü negatife indirmiş durumda. Kredi notunu da BB- olarak teyit etti. Kuruluş Türkiye için bu yılki büyüme beklentisini %9,2'den %10,5'e çıkardı. Kredi derecelendirme kuruluşu yine olan Moody's'te arkadaşlar bugün not değerlendirmesini yayımlanmasını bekleniyor. Öteki taraftan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı devir teslim töreni yapıldı. Lütfi Elvan görevi Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'ye devretti. Yeni Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati konuşmasında önceliklerinin yüksek faiz olmayacağını söyledi. Dün Merkez Bankası yetkilileri yatırımcılar ile bir araya gelmişti biliyorsunuz. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu da faiz indirimi için sınırlı bir alan kaldığını ve bu alanı büyük ölçüde bitirdiklerini düşündüğünü bildirdi arkadaşlar. Bunun üzerinde arkadaşlar söylemlere paralel olarak faiz indirimlerinin devam etme beklentileri artıyor bu konuşmalardan sonra. Ve bu durumda da Türk lirası üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyor. Yine pandemi endişeleri de dolarda yaşanan küresel çaplı güçlü duruş, dolar endeksinin yükselmesi de arkadaşlar yükselişin devamını tetiklemeye devam ettirebilir. Bu sabah Türkiye 5 yıllık CDS primleri 536 seviyesinde arkadaşlar. ABD tarafından da tarım dışı istihdam rakamları açıklanacak. Zaten Cumhurbaşkanı faiz indirimiyle piyasaya mesajlar vermesi de dolar kurunu zaten tetiklemişti. Genel olarak grafiğe baktığımız zaman 13.50 seviyesi üzerinde kaldığını görüyoruz hala buradaki fiyatın. 13.50 seviyesinde dün hafiften gerilese de arkadaşlar 13.50'nin üzerinde tutunduğunu görüyoruz grafiğin. 13.50 seviyesinin üzerinde tutunmaya devam ettikçe yukarıda yeni tarihi rekorlar gelme potansiyeli devam ediyor. Alımlar için hala güzel bölge olduğunu söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Dolar arkadaşlar yakın bir zamanda tekrar 14 seviyesinde kıracaktır. Hatta 14.50-15 seviyelerine kadar bu şekilde giderse gelme potansiyeli çok yüksek. Çünkü Şahap Merkez Bankası Başkanı'nın tekrar faiz indirimine gitme potansiyelini işaret etmesiyle arkadaşlar tekrar özellikle pazartesi günden önümüzdeki hafta içerisinde dolar TL kurunda 14 seviyelerinde üzerine tırmanacağını söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Merkez Bankası her ne kadar piyasada VİOP piyasasında özellikle 1 milyar dolar satış yapmış olsa da arkadaşlar kuru yükselmesini durduramadı. Zaten burada da 1 milyar dolar satış yaptığında kurun geldiği aşağı doğru geldiği nokta 12.40 seviyesine kadar gelmişti. Bu seviyenin de tekrar yükseldiğini görüyoruz. Zaten inanılmaz bir şekilde aşağı düşmesi durumunda tekrar alıcılarla karşılaşıyor. Çünkü vatandaş artık her çekilmenin bir alım fırsatı olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Dediğim gibi 13.50 seviyesi üzerinde hala alımlar gelebilir. Kurun yönü yukarıya doğru devam edecektir arkadaşlar. Bugün gelen tarım dışı istihdam verisi dolar endeksini güçlendirmesi durumunda kur 14 seviyesinde aşacaktır. Biraz da altın tarafına bakalım arkadaşlar. Şimdi haftanın son işlem günü altın tarafına baktığımız zaman da ons altın tarafına gün içerisinde burada 1776 dolar seviyesine kadar tırmandığını görüyoruz. Hafif çıkış kaydetse de arkadaşlar altın hala zayıf, ekranda da gördüğünüz gibi. Çünkü Fed'in varlık alımlarını daha hızlı bir tempoda azaltacağı ve enflasyon baskılarını hafifletmek için faizleri beklenenden daha erken arttıracağı yönündeki işaretlerin etkisiyle buradaki altında da ard arda 3. düşüş haftasını yaşama yolunda. Öbür yandan arkadaşlar yine ABD yani Fed varlık azaltım temposunu arttıracağı yönündeki mesajlarını pekiştirmeye devam ediyor. Çünkü Fed özellikle Atlanta Fed Başkanı Raphael Bostic Reuters Next konferansında yaptığı konuşmada Fed'in varlık alım programını 2022 Mart sonuna kadar bitirmesinin uygun olacağını söyledi. Bunun Fed'e faizleri arttırma opsiyonu sunacağını da arkadaşlar sözlerine ekledi. Fed'den ard ardına gelen açıklamalar sonrasında bir miktar yükselmişti arkadaşlar dolar endeksi 96.270 seviyesinde. Bugün açıklanacak tarım dışı istihdam verisi ise yılın son Fed toplantısı açısından oldukça önem arz ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar dolar endeksi burada yükselmeye devam edecek. Altın da zayıf kalmaya devam edecek. Olursa ki 1780 seviyesi üzerinde bir fiyatlama gerçekleşirse tekrar 1800 dolar seviyesinin üzerine çıkabilir. Burada 1780 seviyesi önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Altın 1750 seviyesine kadar gevşeme potansiyeli hala bulunuyor arkadaşlar. Şu an alım yerine açığa satışlar daha ön planda olduğunu söylemek mümkün. Biraz da gram altın tarafına bakalım.
Gram altın tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar FX piyasada şu an 781 seviyesinde fiyatlıyor gram altını. Burada geldiğimiz nokta en son aşağıdaki destek, ana destek seviyemiz 750 seviyesi. Her ne kadar ons altın zayıflamaya devam etse de dolar kurundaki artış gram altını tetikliyor, yukarıya taşımaya devam ediyor. Burada gram altın yatırımcısı arkadaşlar yukarıdaki direncimiz 790 seviyesi. Bu seviyeye çok yakın bir seviyede fiyatlıyor şu an açıkçası, 781 seviyesinde fiyatlıyor. Alım için biraz daha riskli bir ortam oluşturabilir. 790 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlarda alım yapmak daha mantıklı olacaktır. 790 seviyesinde aşağıda şu an fiyatlaması, geri çekilmelerde alım yapılması daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Biraz daha riski seven yatırımcı olursa eğer burada 781 seviyesinde alıp burada 770 seviyesinin aşağısında stop loss koyması iyi olacaktır. Çünkü 770 seviyesinin aşağısına kırılmasıyla beraber 750 seviyesinin gelme potansiyeli var. Çünkü dolar TL kurunda aşağı yönlü gittiği için de zaten 770 seviyesinin aşağısı gelecektir. Fakat bir taraftan dolar TL kuruna baktığımız zaman 14 TL seviyenin üzerine gelme fiyatlaması mümkün. O yüzden gram altında arkadaşlar 790 seviyesinin üzerine önümüzdeki hafta içinden sonra arkadaşlar fiyatlayacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi bugün tarım dışı istihdam verisi gelecek. Ons altını geriye çekmesi durumunda gram altın belki biraz daha zayıflayabilir. Fakat Türk lirasına bağlı kalarak da hafif bir yükseliş tekrar devam ettirebilir arkadaşlar. Gümüş tarafına bakalım. Gümüş tarafta baktığımız zaman da burada da zayıflamaya devam ettiğini görüyoruz gümüşün arkadaşlar. 23 seviyesinin aşağısına kırdıktan sonra burada bir türlü toparlanamadı. 2270 seviyesinden almış olduğu destekle hafif yukarıya tırmanış olsa da burada Fed'in piyasaya vermiş olduğu mesajlar gümüşü de arkadaşlar aşağıya doğru çekmeye devam ediyor. 2277 seviyesi şu seviye kırılması durumunda arkadaşlar burada 21.500 seviyelerine kadar gelme potansiyeli var. O yüzden gümüş almak için şu an iyi bir yol değil. Özellikle tarım dışı istihdam verisinden sonra gümüşün de grafiği yönü daha net belli olacaktır. Yani burada 2277 seviyesinin aşağısının gelme potansiyeli devam ediyor. Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar yukarı hareketlerinin özellikle devamı bir türlü gelmiyor. Özellikle 59.000 seviyesini bir türlü kıramıyor arkadaşlar Bitcoin. Bitcoin Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarıyla sert düştü ancak ardından kısmen de olsa toparlandı diyebiliriz. Aslında burada 53.000 seviyesine kadar gerilemişti. Burada arkadaşlar alım için şu an tam kanalımızın ortasında bulunuyor açıkçası. Şu an gerileme potansiyeli aşağı doğru gerileme 53.000 dolar seviyesine kadar gerileme potansiyeli bulunuyor Bitcoin'in.
Zaten kısa vadede düşüş trendi devam ediyor. Burada ne zaman 59.000 60.000 seviyesine kırarsa o zaman alımların gelmesi daha mantıklı olacaktır. Bu seviyede şu an tam kanalımızın ortasında olduğu için işlem yapmak biraz da iyi olmayacaktır arkadaşlar. Açığa satış işlemleri bir nebze de olsa değerlendirilebilir 53.000 seviyesine kadar aslında. Ben 53.000'den 54.000'den özellikle toparlanacağını düşünüyorum arkadaşlar Bitcoin'in. Zaten bu seviye kırılırsa da aşağı doğru 45.000 seviyesine kadar geri çekilme fırsatı verecektir arkadaşlar. Yani 53.000 dolar seviyesine kırarsa burada alım için atlamamak gerekiyor. Çünkü düşüşlerin devam etmesi gelecektir arkadaşlar 45.000 dolara kadar. Biraz da gümüş TL tarafına bakalım. Gümüş TL tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar gümüş fiyatlarında toparlanma olduğunu görüyoruz. Geçen gümüş fiyatları burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 9.20 seviyesine kadar sarkmıştı. Alım için çok güzel bir fırsat sunmuştu aslında. Tekrar 9.50 seviyesinin üzerine çıktı. Şu an kanalımızın 9.99 yani 10 seviyesine çok yakın bir seviyede ilerliyor. 9.88 seviyesinde işlemde şu an. 9 seviyesine kırması durumunda 10 seviyesine kırması durumunda arkadaşlar alımlar hızlanıp 10.50 seviyesine kadar yukarıya çıkma potansiyeli devam ediyor. Şu an tam direnç bölgemizin hemen altında işlem gördüğün için burada özellikle kar satışları gelme potansiyeli var. Fakat dolar TL kurunun yukarıya çıkma potansiyeli olduğu için de burada tekrar 10 seviyesini yukarıya doğru kıracaktır gümüş arkadaşlar. Alım için arkadaşlar dediğim gibi 10 seviyesinin üzerini beklemek daha mantıklı olacaktır. Ya da geri çekilmelerde özellikle 9.50 seviyesine kadar geri çekilmesinde alımlar daha ön plana çıkacaktır. Çünkü gümüş fiyatları da gram altın gibi zaten uzun zamandır yükseliş trendi var. Her ne kadar gümüş fiyatları, gümüş dolar fiyatları gerilese de dolar kurundan dolar TL grafiğinin yukarı çıkmasından dolayı gümüş fiyatları da yukarıya çıkmasını devam ettiriyor arkadaşlar. Analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.